Merhamet hakkında olacaktır. Merhamet sözlük manası olarak esirgeme, koruma, sevgi gösterme, yardım etme, bağışta bulunma, af etme ve acıma anlamlarına gelir. Ama İslam'ın merhamet anlayışına göre acıma merhamettir doğru, ama İslam'ın merhamete bakış açısı acıma değil acıtmamaktır. Yani İslam acımadan önce merhametin içerisine acıtmamayı koymuştur değerli kardeşlerim. Ve İslam'a göre acıtmamak merhametin en yükseği, en büyüğüdür. Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Merhamet etmeyene Allah merhamet nazarıyla bakmaz buyurarak bizleri acıtmamaya davet eder değerli kardeşlerim. Mümin merhamete bakış açısı olarak karşısındakini acıtmamayı esas almalı. Peki şimdi dersiniz hocam, merhametli olmak için ne gerekir? Hangi yolu takip edersek merhametli oluruz? Merhamet sahibi olmak istiyorsanız Allah'a teslim olan bir kalp olmalı. Sünnet-i Resulullah'ı seven bir gönül olmalı ve Kur'an sofrasından gıdalanan bir beden olmalı. Merhamet sahibi olmak istiyorsanız Allah Celle Celaluhu'nun emirlerine teslim olacaksınız. Sünnet-i Resulullah'ı seveceksiniz ve Kur'an sofrasından gıdalanacaksınız. Biz bugün ümmet olarak bu üç tane kaynağı bir tarafa bıraktığımız için merhametsiz bir toplum olarak ortaya çıktık değerli kardeşlerim. Bu üç tane ana temeli neslimize veremediğimiz için merhametten uzak bir nesil yetiştirdik değerli kardeşlerim. Biz Allah'ın kanunu dedik. Kanun Allah'ındır dedik. Hüküm Allah'ındır dedik. Çıktı birileri dediler ki hayır. Biz 9 aylık kafamızda daha iyi hüküm koyarız. Neslin gönlünden Allah'ı aldılar. Neslin kalbinden Hazreti Muhammed'i aldılar. Neslin elinden Kur'an'ı aldılar.
Ve merhametsiz bir nesil yetişti değerli kardeşlerim. Biz her zaman bu kürsüden feryat ettik. Beni tanıyanlar bilir, her hutbede feryat ettim. Dedim ki ey yöneticiler, Allah'a kafa tutamazsınız. Allah'a savaş açamazsınız. Siz Allah'ın şeriatını beğenmediniz. Kendi kafanıza göre hükümler koydunuz ve nesil bir canavar haline geldi. Merhametini kaybetti bu nesil ve canavar haline geldi. Said Nursi diyor ki, insandan hürmet ve merhamet çıksa insan vahşi bir hayvana döner. Merhameti bu neslin gönlünden aldınız. Ve şimdi yöneticiler de bizimle beraber haline ağlıyor. Bakın Şanlıurfa'da merhamet diyoruz değil mi? Allah için kim yapar? Kimin aklına gelir? 15 yaşındaki çırağını. Yahu bizi babalarımız işe koyardı. Ustamız bizi evladından ayırmazdı, evladı gibi severdi. 15 yaşında bir çocuk Mehmet'im, 15 yaşındaki çocuğun elini kurban gibi iple bağlıyor. Çocuğun makatından kompresörle hava basıyor. Çocuğun iç organları paramparça olmuş. Bunun adına ne diyeceksiniz? Nerede merhamet? Ve daha kötüsünü söyleyeyim. Bunu yapan adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Çocuk öldü diye yeniden gözaltına alındı. Onun için diyorum, siz Allah'tan adil olamazsınız. Allah'tan daha merhametli olamazsınız. İnsanların gönlünden merhameti aldılar. Şimdi ben bu çocuğun ailesinin halini düşünüyorum. Annesi babası ne yapsın bu çocuğun? Çocuğumuz hangi sebepten öldü? Ustası hava basmış da benim çocuğum vefat etmiş. Yuh olsun size de kanunlarınıza da. İnsanların gönlünden merhamet aldılar. Bakın Karaköprü'de dün gece değil evvel gece silahlı çatışma çıkıyor. 23 yaşında bir delikanlı sudan bir sebepten dolayı öldürülüyor. Önünüze gelene silah ruhsatı verdiniz. Bağışın hatırı için silah ruhsatı verdiniz. Neymiş? Can güvenliği yokmuş, silah ruhsatına müracaat etmiş, ruhsat veriyoruz. Ben de buradan sesleniyorum. Ey yöneticiler, ruhsat verdiklerinizden kim bizi koruyacak?
Önüne gelene silah verdiler. Herkese. Anlamıyorum. Muhtarın belinde silahın ne işi var? Şehir merkezinde muhtarda silah, iş adamında silah, falanda silah, filanda silah. Ben de buradan sesleniyorum. Ruhsat verdiklerinizden bizi kim koruyacak? Biz silahsız gezenleri kim koruyacak? Allah koruyacak. Evladımız gece sokağa çıkıyor. Vallahi eve dönene kadar uykusuz kalıyoruz. Hepiniz öyle. Evladımız dönene kadar uykusuz kalıyoruz. Çünkü bu neslin gönlünden merhameti aldılar. Allah sevgisini, Allah korkusunu aldılar. Yahu trafikte basit bir davadan dolayı adam öldürülüyor. Merhamet gitti diye trafikte basit bir davadan dolayı adam öldürülüyor değerli kardeşlerim. Gençlik uyuşturucuya bulaştı. Nerede merhametimiz? Urfa'da uyuşturucu almış başını gidiyor ha. Almış başını gidiyor. Her ailede uyuşturucuya bulaşan bir genç var. Ve aileler bir çocuktan vazgeçmiş, ikinciyi kurtarmaya çalışıyor. Sebep, siz Allah'tan daha merhametli olamazsınız. Bu neslin gönlünden merhameti aldılar diye nesil öyle bir hale geldi ki, yahu hayvana zarar veriyor hayvana, dilsiz ağızsız köpeği kürekle öldürüyor. Hayvanı arabanın arkasına bağlıyor, arabanın arkasında sürüklüyor. Ne oldu bu ümmete? Hani merhamet peygamberi Hazreti Muhammed? Benim peygamberim öyle merhametliydi ki, keşke bu ümmet peygamberini örnek alsa. Abdullah İbni Mesud diyor, bir seferden dönüyorduk. Baktık ki bir sığırcık kuşu yavru yapmış, yavrusuyla oynamak için yuvadan aldım. Baktım Allah Resulü seslendi. Bu hayvanın yavrularını kim aldıysa yerine bıraksın. Bu hayvan başımın üstünde dönüyor. Lisanı haliyle şöyle diyor: Ey Muhammed, bana merhamet et, yavrularımı aldılar. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Nerede peygamberin merhameti? Nerede bu ümmetin merhameti? İşte siz nesli kanunla, nizamla zapt edemezsiniz. İnsanları zapt edecek şey Allah'ın nizamıdır. Allah'ın şeriatıdır. Siz şeriata yok dediniz. Sizin kanunlarla geldiğimiz nokta meydanda.
Öz kızına tecavüz ediyor baba. Öz kızına. Öz kızına tecavüz ediyor. Yahu kaynanasıyla beraber olan damatlar haberlere çıkıyor. Ne oldu bu ümmete? Bu ümmete ne oldu? Olan şey şu değerli kardeşlerim. Biz Allah'ın kanununu, nizamını beğenmedik. Ve gençliğe Kur'an'ı veremedik. Gençliğin kalbine Allah sevgisini koyamadık. Ve merhamet elimizden uçtu gitti değerli kardeşlerim. Birbirimize düşmanlık ediyoruz. Birbirimize acımıyoruz, acıtmamaya çalışmıyoruz. Çünkü merhameti kaybettik. Allah Resulü Mekke'yi fethediyor. Bakın doğduğu topraklardan kovulmuş Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam. Hatta Mekke'den çıkarken geri dönüp Mekke'ye bakıyor, şöyle diyor: ey Mekke, vallahi ben senden çıkmak istemezdim. Ama ne yapayım, bana huzur vermediler, onun için senden gidiyorum. Allah Resulü çekmiş Medine'ye gitmiş 8 yıl. 8 yıl Allah Resulü doğduğu topraklara girememiş. Resulullah Mekke'yi fethediyor. Mekke'yi fethedince müşrikler, Resulullah çıkıyor Kabe'nin önünde bir konuşma yapıyor. Müşrikler diyorlar ki Muhammed bizi kılıçtan geçirir. Çünkü biz Mekke'de ona eziyet ettik. Taif'te taşladık. Yüzüne tükürdük Hazreti Muhammed'in. Muhammed bizi kılıçtan geçirir. Allah Resulü çıkıyor. Esir alınan oradaki müşriklere hitap ediyor. Resulullah diyor size bugün ne yapmamı istiyorsunuz? Merhamet peygamberi. Süheyl bin Amr ileri atılıyor. Daha iman etmemiş, yeni iman edecek. Vallahi diyor ey Muhammed, eğer senin yerinde biz olsaydık ve sen de bizim yerimizde olsaydın, biz sizi ellerinizden bağlar, dağlara bırakırdık ya Muhammed. Allah Resulü şöyle diyor: ben lanet değil merhamet peygamberiyim. Ve Hazreti Yusuf'un kardeşlerine dediği sözü ayet olarak okuyor. La tesribe aleykumul yevm. Bugün size kınama yoktur. Hadi girin, serbestsiniz. Nasıl bir merhamet? Allah Resulü aleyhissalatu vesselam merhameti gösteriyor. Uhud Savaşı'nda Hazreti Fatma anlamı anlatıyor. Hazreti Fatıma diyor ki Uhud Savaşı'nda babamın yanağı yarıldı. Mübarek dişleri şehit oldu.
Babamın yanına koştum. Babamın yanağından akan kanı elimle siliyordum. Ve ona dedim ki baba, ne zamana kadar bu çile? Sen elini kaldırsan onlara bir beddua etsen Allah seni boş döndermez baba. Allah Resulü eliyle, o kana bulaşmış eliyle kızı Fatıma'nın ağzını kapatıyor. Bes ya Fatıma'm bes! Ben lanetçi değil, rahmet peygamberi olarak gönderildim. Ben merhamet peygamberi olarak gönderildim. Şimdi Allah rızası için oturalım, küllahımızı önümüze alalım. Nasıl oldu da bu kadar merhametsiz olduk? Baba evladına merhamet etmiyor. Evlat babaya merhamet etmiyor. Kadın kocaya merhamet etmiyor. Biz merhameti kaybettik diye Allah Celle Celaluhu bütün izzeti şerefi elimizden aldı. Bakın Gazze'de 2 yılda binlerce insan şehit oldu. Merhamet içimizden gitmiş. Merhamet içimizden gitmiş diye bir boykotu dahi başaramadık değerli Müslümanlar. Çünkü merhameti kaybettik. Allah Celle Celaluhu rahmetiyle bize yeniden merhamet duygusunu versin. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu ümmete Kur'an'la beraber merhameti versin. Peygamberinin sevgisiyle beraber merhameti versin. Yoksa bu gidişat çok kötü değerli kardeşlerim. İnanın ben korkuyorum bazen. Korkuyorum. Allah Celle Celaluhu bir gecede depremi verdi bize. Akıllanmadık. Bir deprem verdi. 30 saniye Allah bize bir deprem verdi. Allah Celle Celaluhu buyurdu ki aklınızı başınıza alın. Siz merhamet ümmetisiniz. Merhametli olun. Depremde bile mağazalardan televizyon çalanları gördük değil mi? Kapalı mağazaların camını kırdılar. Mağazalardan televizyon çalan, çamaşır makinesi çalanı gördük. Ölmüş kadın betonun altında, enkazın altında, elinde bilezik var diye kadının elini kesip bilezikleri alanları gördük. Allah Celle Celaluhu bize merhamet eder mi? Gelin aklımızı başımıza alalım ki Allah Celle Celaluhu da halimizi düzeltsin. Allah Kur'an'da öyle diyor. İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim.
Allah diyor, bir kavim kendini düzeltmedikçe ben onları düzeltmem. Biz halimizi düzeltirsek Allah Celle Celaluhu yeniden merhameti içimize koyacaktır değerli Müslümanlar. Rabbim bizleri merhameti anlayıp yaşayan müminlerden eylesin. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Barakallahu lena.